on sekiz Mart Dünya Savaş tarihinde dönüm noktalarından bir tanesi ve insanüstü bir mücadele. Çanakkale Deniz Zaferi ile atalarımız tarihe altın harflerle Çanakkale Geçilmez yazdırdılar. Biz o mücadelede iki yüz elli üç bin şehit vermişiz. Mermi mermiyle çarpışmış ve kan oluk gibi akmış. iki yüz elli üç bin şehit vermişiz ama bu ülkeden bir tek çakıl taşı dahi vermemişiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlamış olan bir mücadele Çanakkale Boğazı'nda taçlandırılmıştı. Eğer ki düşman Çanakkale'ye geçmiş olsaydı o dönem başkent olan İstanbul'u ele geçirecekti ve hançeri İstanbul'a saplayıp tüm Anadolu'yu ele geçirecek, dağıtacak, parçalayacaktı. Tabi bu zafer olmasaydı biz bugün bu konuşmayı da yapamazdık. Bizlere bu cennet vatanı armağan eden, bu aran, bu vatanda yaşamamızı sağlayan tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Tekrar tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. bin dokuz yüz on beşin bizim için de çok önemi var. İçerisinde bulunduğumuz dernek yüz on yıllık bir dernek. bin dokuz yüz on beş yılında Enver Paşa'nın talimatıyla kurulmuş. Çanakkale'den dönen askerlerimizin memleketlerine dönebilmeleri, yaralı olarak cepheden gelen askerlerin bugünkü adıyla ortez protez diyoruz. O zamanki teknoloji şartlarda tahtadan koltuk değneği temini ve savaşta şehit olan şehitlerimizin dul ve yetimlerine maddi ve manevi katkıda bulunmak amacıyla kurulmuş bir sivil toplum örgütü derneğimiz. Ayrıca mücadeleden, savaştan sonra bir madalya düzenlendi ve yıldız şeklinde. Bu madalya askerlerin üniformalarının sağ böğür kısmının üstüne nişane edildi ve Çanakkale'den dönen gazilerimiz ve şehit yakınlarımız askerlerimizin hep böğründedir madalya.